Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı daha bir magazin haberiyle yine sizlerle beraber. Hakan Hatipoğlu ve eşi Gizem Hatipoğlu'nun doğum gününü yaptığı paylaşımları, doğum gününün yaptığı paylaşımla kutladı. Kalbimi bıraktım şu resmin tam ortasına, nice yaşlara canım eşim, bir tanem, seni çok seviyorum. Hakan Hatipoğlu eşi Gizem Hatipoğlu'nun doğum gününe yaptığı bu özel paylaşımı, özel kutlamanı sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. En özel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.